Motoru aldık. Yola başladık. 5 dakikada işimizi Ahmet halletti. Şimdi ana yolu takip ediyoruz ve sahil boyunca adanın sol tarafından doğru ilerleyeceğiz. Bu da motorun nimetleri.
Sonra da değiştirecek.
Dakika bir gol bir yağmura yakalandık. Şu anda ilk manzara noktamızdayız. Bir otelin manzarası. Hava yine düzeldi. Yağmur yağmıyor. Manzaramız bu şekilde. Devam ediyoruz.
Rodos Feribot iskelesinin karşısından aldığımız skuterımızla başladık yola. Hedefimiz adanın sol kısmında görebileceğimiz kadar sahil görmek.
Kalianta Beach'teyiz. Kalianta Kaplıcaları, Kalianta Springs'teyiz. Burası 1928 yılında İtalyanların himayesindeyken adanın potansiyeli olan kaplıcaların farkına varıyorlar ve bunun üstüne çalışmalar yapıyorlar. Arkamızda bulunan Kalianta Springs'te de bu Art Deco tarzında binalar inşa ediyorlar. Daha sonra İtalyanlar adayı terk edince buralarda kendi kaderine bırakılmış ama 2007 yılında tekrar yapılan çalışmalarla şimdiki formuna kavuşmuş. Burası bizim ilk durağımızdı. Buradan doğru devam ediyoruz ve sizi bu manzarayla baş başa bırakıyoruz.
Kaplıcalardan faydalanmak isterseniz belli bir ücret ödemeniz gerekiyor. Aynı alanda bir de özel bir plaj var.
Kallithea Beach'te gün boyu 15 euro karşılığında şemsiye ve iki tane şezlong kiralayabiliyorsunuz. Böyle bir koydan giriyorsunuz. Kalianta Beach'in yan tarafındaki kayalıklardayız. Çadır atmak için sanki böyle bulduğunuz bir yere kafanıza göre atabilir misiniz gibi duruyor. Burada olduğu gibi. Şimdi şu kayalıklardan manzaraya bakmak istedik. O yüzden bu patika yoldan ilerliyoruz. Burası demin gördüğümüz yerde. Buranın arkasında Kallithea Dive Site, yani dalış merkezi varmış. Hemen ilerliyorum.
Yine aynı alanda bulunan Kallithea kaplıcalarının girişindeyiz.
Sabah 8 ve 7 arasında açık. Kallithea kaplıcaları.
Evet, burada bir gişe var artık. Buradan ücret ödeyerek kaplıcaların iç kısmına giriliyor diye düşünüyorum. Bakalım hemen. Alan bu şekilde 4 euro kişi başı giriş ücretiymiş. Kalitera Springs'in yan tarafında ana caddeye bağlanmadan patika yolu takip ettik. Oasis, Tasos ve Nikolas Beach'ler hepsi yan yanaydı. Birbirlerine 50-100 metre uzaklıkta. Hemen arkamda gördüğünüz Tasos Beach. Bir yanda, yani şu gördüğünüz burunun arkasında Oasis vardı. Bu tarafta da Nikola olacak. Ve şimdilik, yani daha doğrusu ikinci beach'teki izlenim, galiba plajlara girmek ücretli olacak. Çünkü gereğinden fazla düzenli, şezlonglu ve şemsiyeli. Balık kokuları karşısında herhangi bir hissin var mı? Sen su derdinde misin?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Decathlon'dan aldığımız matara suluklar acayip avantajlı oluyor. Hemen bir deneme yapıyoruz. Geliyor mu? Geliyor. Fethiye'den getirdiğimiz 3 litre suyumuz <laughs> sırtımızda. <laughs> Yolculuğa hazırız. Tasos'tan ayrılıyoruz şimdi. Bu patika yolu takip ederek beachleri görmeye gidiyoruz. Tasos'tan ayrıldık. Şimdi mesela bu da Nikola. Ana yola bağlandık. Burası Mitsi Spa Resort Otel'miş. Şimdi buradan böyle devam etmeyi hedefliyoruz. Resortlar bölgesini geçtikten sonraki ilk durağımız Faliraki Beach. Bundan sonraki de Anthony Quinn Beach olacak. Şimdi Faliraki Beach'e doğru giriyoruz. Bu arada kendime düzeltme getiriyorum. Ben patika yol dedim. Hayır, patika gibi görünen yollar gayet asfalt, hatta sıcak asfalt yollar. Motorla gitmesi hem keyifli hem de kolay. Ve Faliraki Beach'e geldik. Resmen mevsim bize oyun oynuyor. 3 mevsimi de yaşadık şu anda. Kar yağmaz diye düşünüyorum. Mesela bulutlanmıştı, şimdi tekrar güneş açıyor. Uzunca bir kumsal burası ve halk plajı tadında.
Soyunma kabini ve duş da ücretsiz görünüyor. Yani bunu ben böyle yorumluyorum tabii ki. Rock My Boat Rentals. Burası kesin ücretlidir. Şezlong şemsiye varsa ücretli. Yapıştır. Burası da tavernaymış. Monaxia. Hoş bir yere benziyor. Devam edebiliriz bu arada. Kafe gibi tavernayı görebilirsiniz bu arada. Taverna illa sazlı sözlü olmasına gerek yok burada. Burada taverna aslında kafe gibi. Hem mezelik var hem de sohbet ortamı. İlla ki müzik olmasına gerek yok. O yüzden köşe başı taverna görmek normal.
Faliraki 4 kilometrelik bir kumsala sahip. Sadece kumsal ile değil, aynı zamanda turistik merkezde de sabahleyin denize girip akşamleyin kafe ve barlarda eğlenmek için muazzam bir lokasyon. Rodos Eskişehir merkezine yaklaşık 15 kilometre uzaklıkta. Bu arada ulaşımı eğer otobüsle yaparsanız Rodos Kalesi'nden, yani Eskişehir merkezinden buraya otobüs ücreti yaklaşık 2 euro. Biz buraya gelmenizi kesinlikle öneriyoruz. Eğer Eskişehir merkezine yakın olayım, kumsalları da sonuna kadar görmeyeyim derseniz
Çek, üzerine konuşuruz.
Evet.
konaklamayı da burada yapabilirsiniz. Çünkü sabah ayrı, akşama ayrı hareketliymiş. Bizim geldiğimiz saatte ve sezonsal olarak büyük ihtimalle birazcık boş görüyoruz. Bu arada Mandomata Çıplaklar Kampı da buraya 2 kilometre uzaklıkta.
Giriş var.
Eğer ilginizi çekerse.
Katara Beach. Katara Beach'teyiz. Burada yine şezlong ve şemsiye ücretli. Şezlong 10 euro, şemsiye artı şezlong da 20 euro. Burada da yine resortlar, pansiyonlar var ve ortam bu şekilde. Devam ettik. Çıplaklar kampını da geçtik ve patika yolu takip ederek Anthony Quinn Viewpoint gözlem noktasına geldik. Manzaramız böyle ve asıl manzara şimdi geliyor. Anthony Quinn koyu.
Geldi böyle yüzülür dedim ben burada. Yarın ücretli mama.
Bilmiyorum. Arkamızda Anthony Quinn koyu var. Burası ile alakalı neden Anthony Quinn dendiğini merak edecek olursanız 1961'de Navara'nın Topları filmi için Anthony Quinn buraya geliyor ve buraya hayran kalıyor. Sonra çeşitli rivayetler var. Yunan hükümeti burayı kendisine armağan etmiş, kendisi satın almış gibi gibi rivayetler var. Ne olduğunu bilmiyoruz ama Ladoku koyuydu. Onun yerine artık Anthony Quinn deniyor ve gerçekten çok güzel.
Burası şu ana kadar gördüğümüz en güzel koy. Bizim hedefimiz adanın sol kısmındaki bütün sahillere uğramak olduğu için burayı ikinci güne bırakıyoruz. Çünkü doya doya tadını çıkarmak istiyoruz. Ekonomik gezginler olunca Fethiye'den getirdiğimiz sandviçlerimizi bu manzaranın eşliğinde bir güzel mideye indiriyoruz ve tekrar yola çıkıyoruz. Bu küçük kilise Anthony Quinn manzara noktasının hemen dibinde yer alıyor. İçeriye bakıp tekrar devam ediyoruz.
Burası Ladiko.
Anthony Quinn gözlem noktasından sonra asfalt yolu takip edip sola doğru kıvrıldığınız zaman ilk karşılaşacağınız koy Ladiko.
Buradan ziyade parkı var.
Bundan sonrası Anthony Quinn koyu. Burada özel bir işletme var.
Ücretsizse bir bakalım.
Sadece özel bir işletme değil, aynı zamanda bir büfe var. Restorana girmeden sadece büfeden yiyecek içecek alabilirsiniz. Otopark ücretsiz ve aynı zamanda duş tuvalet de ücretsiz burada. Denize ulaşmak için buradan geçişte ekstra bir para vermiyorsunuz. Eğer şemsiye ve şezlong alırsanız bir ücret veriyorsunuz. Kumsalın sağ tarafındaki kayalıklara doğru gittiğiniz zaman havlunuzu atıp denize ücretsiz bir şekilde girebilirsiniz. Gerekli tüm bilgileri aldıktan sonra biz yolumuza devam ediyoruz. Buraya yarın geleceğiz. Sıradaki koyumuz Traganou sahili. Burası da yine alabildiğince uzun bir kumsala sahip. Buranın bir başka özelliği de burada bir mağaranın olması. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Mağaraya geldik. Birazcık şöyle bir mesafede öğlen güneşine gidince insanın beynine su geçiyor ama yani bir mağaraymış burası da böyle.
Bir.
Doğru ışığa denk gelince güzel kareler çekmemek olmazdı tabii ki.
Çabuk. Gelen var mı? Zıpla.
Tagorio ya da artık her neyse mağarasını arkamıza bıraktık. Burası onun kumsalı. Şimdi buradan Stegna'ya doğru devam edeceğiz. Bir müddet yolda düz gösteriyor harita. Bakalım bunun gibi bir sürprize karşılaşmazsak eğer.
Hazırlıklı olun diyor.
Bak geliyor.
Sambika Beach'teyiz.
Gidelim gidelim hadi, çok fazla beklemeyin.
15 euro umbrella set. Burası şimdiye kadar gördüğümüz en kalabalık beach.
Bir başka özelliği de diğer gördüğümüz plajlarda çakıl taşı olmasına rağmen burada kumun olması. Yol boyunca gördüğümüz plajlarda ilk defa kumla karşılaşınca birazcık şımardık tabii.
Shell ve Eco var en çok. 1.989, 2.19'u gördük. Stegna civarında biraz daha fiyat arttı. Merkezde ve Lindos'a doğru daha azaldı. Biz iki diş varken motoru almıştık. Şimdi buradan fullleyeceğiz. Sonradan başımız ağrımasın diye. Ne kadar?
10 euroluk doldurdum.
10 euroluk doldurdun. Hiç diş atmadı mı?
<laughs> Fullledim.
Hadi be. Fullledi mi? Harika.
Bundan
Stagna'da kaldığımız otelimize geldik. Böyle bir banyosu var. Bu şekilde dizayn etmişler. Yatak ve dolabımız. Küçük bir balkonumuz var. Bu şekilde. Burada bir küçük mutfak yapmışlar. Ama aslında her şey var mutfakta. Hatta fırınımız bile var. Gayet temiz ve konforlu. Hatta zevkli bir şekilde döşemişler. Tavanına böyle kargı kullanmışlar. Böyle şeyler var. Buraya gecelik 800 lira verdik. Airbnb'den bulduk odayı da. Bu şekilde. Odamızın girişi burası. Birkaç tane stüdyo daire var bu arada burada. Hepsinin girişleri farklı. Daha pansiyon gibi düşünebilirsiniz. Dış görüntü sizi çok fazla yanıltmasın. Çok kibar ve ilgili ev sahiplerimiz vardı.
Thank you.
Everything is fine. Yeah. Thank you.
Stegna'daki odamıza eşyalarımızı bırakıp sahil boyunca gidebildiğimiz kadar ilerlemeyi hedefliyoruz. Amacımız güneşi batıracağımız çok güzel bir manzara noktası bulmak. Ama önce Lindos'a bir selam veriyoruz. Yola devam ediyoruz çünkü burayı güneş battıktan sonra akşamleyin gezeceğiz. Lindos köyü ve Lindos Akropolisi tam karşımızda. Ama biz daha da ilerliyoruz. Bakalım güneş batmadan güzel bir manzara noktası bulabilecek miyiz? Ve işte
Pefkos'tayız. Güneşi batırmaya buraya geldik. Güneşi takip ederek. Sakin, sessiz bir yer burası.
<laughs> Niye çalışmıyor?
Lindos'un meşhur koyu St. Paul Bay.
Değil.
Yani evet, öyle çok olduğu gibi bırakmışlar.
Doğal ahşap. Bak aşağıdaki restoran da öyle.
Evet.
Doğal bir alanda. Tertemiz.
Aynen öyle.
Bravo.
Özünü korumuşlar.
Ekstrem.
Taşlardan havuz oluşmuş. Lindos şehir merkezindeyiz. Eski evler, beyaz evler, taş evler, dekoratif evler, çakıl taşları, yürüme yolları gayet her şeyle çok zevkli, özenilerek sanki yeniden inşa edilmiş gibi. Şehir merkezine gezerken sanki bir film platosunda gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bu arada aracınızı park etmek için şehir merkezine değil biraz daha dışarıda aracınızı bırakmanız gerekiyor. Çünkü şehir merkezine araçla girmek yasak. Lindos olduğunca turistik bir şehir merkezi. Hediyelik eşya dükkanları, kafe ve restoranlar, burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Fakat burada konaklama diğer merkezlere göre biraz daha pahalı. Dolayısıyla biz Stegna'da kalıp burayı gezmeyi planladık. Galiba doğru bir karar verdik. Çünkü şehir merkezinde adım atılacak yer yoktu hava karardığında. Burada sadece St. Paul Bay değil, aynı zamanda şehir merkezinden inebileceğiniz bir plaj daha var. Gezilebilecek birçok yer var. Gezme tercihinize göre Rodos Limanı'ndan direkt Lindos'a gelip 2 günü çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Biz sadece 2 günlüğüne Rodos'ta olacağımız için buraya birkaç saatimizi ayırdık. Fakat bir dahaki sefere Lindos'ta bir gece kalabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdilik Lindos akşamına bir selam çakıp tekrar yola koyuluyoruz. Hedef konaklama yapacağımız yer Stegna. Ev sahibimizin önerdiği bir mekan vardı. Oradaki taverneye gideceğiz. Bu arada yol üstündeki bu marketten küçük kahvaltı alışverişleri yaptık. Yol karanlık, aydınlatma genel olarak yok. Fakat araba ışıklarıyla yol almak çok da zor değil. Ek bir bilgi, Lindos diğer şehir merkezlerine göre biraz daha pahalıydı. Bunun sebebi de çok daha fazla turistik olması. Eğer 2 günden daha fazla kalacaksanız Akropolis'i mutlaka planınıza dahil edin.
Değil mi?
Evet ya. En azından teşekkürler falan demeliyiz.
Taverna Maria ev sahibimizin önerisiydi. Daha sonrasında öğrendik ki Rodos Adası'nda önerilen yeme içme mekanlarından bir tanesiymiş. Hem fiyatları uygun, hem porsiyonlar büyük, hem de yemeklerin lezzeti bir şahaneydi. Burası aslında turistik bir yer değil. Mekandaki tek turist bizdik diyebiliriz. Ahtapot kalamarın dışında farklı meze türlerini de deneyebilirsiniz. Maria Taverna konaklama yaptığımız otele oldukça yakın bir konumda yer alıyor. Bu yüzden de oldukça şanslıyız aslında. Rodos'taki ilk akşamımızı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yarın yeni bir yerde yeni bir macera.